Merhaba. Sipariş ettiğim tavan aspiratör geldi. Ha, şöyle bir şey. Bir karış boyu var. Hafif 52 santim genişliğindeymiş. Bunların farklı farklı markalar altında satılıyor. Herhalde Çin'den geliyor bunlar. Farklı farklı markalar vurup satıyorlar. 46 76 81 modeli. Seneye de 82'si, ondan sonraki senede 83 diye satarlar. Daha önceden de var mı böyle şeyler. Bir alayım deneyeyim dedim. Bakın ufacık bir şey. Kutusu bile şöyle bir şey. Böyle kutuda geliyor. Bakalım neler çıkacak içinden. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Fan çıktı, şey çıktı, pervane çıktı. Şöyle bir kumanda çıktı. Sonracıma bakalım. Şöyle de bir şurada lambası var, led lambası. Bir de şurada uzatması var. Uzatmasını şöyle bir şeyle korumuşlar. Kapakla. Bunun markası Kiwi. Kiwi marka. Bir takalım bakalım, deneyelim nasıl bir şey. Ben montajı kolay olduğu için merak ettim açıkçası ama daha galiba ilk dakikadan golü yedik arkadaşlar. Aha da bak, daha kutuyu yeni açmışım. Aha da şurası kırık çıktı. Kırık çıktı, kırık. Daha kutuyu yeni açtım ben. Vallahi billahi arkadaş. Şurası kırık çıktı arkadaş. Bakın. Duyu kısmı kırık çıktı. Bilmiyorum ne yapacağız. Abicim ya, kargocu kapının önüne bırakıp ya da verip hem topuklara kıçına değe diye kaçıyor adamlar ya. Bu korona sürecinden sonra adamlarda böyle bir huy oluştu. Bırakıp kaçıyorlar malı ya. Kontrol bile edemiyorsun. Baksana şey, kutu sadece kutu, pat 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 koymamışlar. Ne pat pat var ne koruma var. Böyle kutu da yamuk yumuktu zaten. Ama ürünler güzel de demek ki taklaya gelmiş ürün kargoda. Sallıyorum. Bir de şıkır şıkır ediyor. İçerilerden de ses var. Demek ki başka bir şeyler daha kırılmış. Evet. Bakalım ne yapacağız. İade tabii. Ne olacak?
O ürünü iade ettim, Kiwi'nin ürününü. Bim Market'te bu ürünü gördüm. 700 lira fiyatta satılıyor. Tabii bunu aldım. Dediğim gibi benzer ürünler. Bunun 5 tane fanı var. Türk yapımı bildiğimiz, bu da bildiğimiz bir marka Kumtel. Kumtel arkadaşlar. Böyle bir şey. Model bu. Takımı çok basit. Pratik. Nasıl takıyoruz? Nasıl takıyoruz? Tavanda bir kanca var. Kancadan o yerine taktım. Şimdi bir de yanında bunun kumandası da benzer. Şöyle bir kumandası geldi. Bu kumandada 1, 2, 3, 4 tane fan hız ayarı var. Sessiz çalışıyor. Ses yapmıyor. Rahatsız edici bir ses yok. Şu ortadaki tuşa bastığınız zaman bakın rengi değişti. Beyaz oldu. Bir daha bastığınız zaman çok daha parlak bir beyaz oluyor. Bir daha bastığınız zaman da sarı oluyor. Direkt ışığa baktığınız zaman insanın gözünü alıyor. Yani o derecede parlak bir ışığı var. Şuraya bastığımız zaman ışığın şiddetini kısıyor. Yani gece lambası gibi böyle kısabiliyorsunuz. Sadece ışık olsun derseniz sadece ışık oluyor. Fan çalışmasın derseniz bu diğer ayarları var onların da. Buradan da fanı kapatabiliyorsunuz. Bu şekil. Benim hoşuma gitti ürün. Bakın şeyle göstereyim açmışken. Şurada bakın kancası var. Kancadan oraya rahat bir şekilde taktım. Ya elektrikçiye vermeden, para vermeden hallettim. Pratik, hafif bir ürün. Tekrar fanı açalım. Sallanma da yok gördüğünüz gibi. Birinci kademede hafif bir sallanma oluyor. Ama hızı arttırdığınız zaman sallanma olayı azalıyor. Tavsiye ederim. Yani yaz bittikten sonra ürünleri rahat bir şekilde kaldırıp bir kenara koyup normal lambayla devam edebilirim. Beni cezbeden konu da bu oldu zaten. Şurada kullandığımız kaç ay? 3-4 ay kullanıyoruz. Sonra kullanmıyoruz.
O yönden güzel bir ürün. Koskoca aspiratörü kış boyunca burada tutmak istemedim. O açıdan pratik. Tavsiye ederim. Bir başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.